Ayı var burada.
Arı mı var?
Evet.
Arının ne işi var orada ya? Duru, arı mı var orada?
Ben de bakıyorum.
Duru da korkuyormuş ya. Ya arı bizi ısırırsa Eymen ne yapacağız o zaman?
İçeride değil.
Nerede?
İçeride. O da.
Balkonda mı var?
Hmm.
Bakalım mı? Hadi gelin bakalım.
Evet. Ama
Oradan değil de buradan bakalım. Gelin, burada mı gördün sen?
Evet.
Nerede ya?
Ses çıkıyor.
Aa, dur bakayım. Gerçekten bir şey ses çıkarıyor ama görünmüyor buradan.
Evet.
Aa, nerede o zaman bu?
Yoksa içeriye değdi.
Vız vız diye ses çıkarıyor. Tabii siz duymuyorsunuz, biz duyuyoruz. Ama yok, burada görünmüyor şu an.
Dur bak pıtına ya. Dur da pıtına bak.
Allah Allah. Dur, o ne? Kolonyayı nereden getirdin? Bak ya, kolonyayı bitirmişler, gördünüz mü arkadaşlar?
Ona sıkacağım ben.
Kolonyayı nasıl bitirdiniz öyle? He? Neden bitirdiniz o kolonyayı?
Duru bitirdi.
Duru, sen mi bitirdin? Bak ya, bak ya, bitirmişler kolonyayı. Sen mi bitirdin?
Çekemedim sen de. Ben de çekerim. Ben de çekerim.
Duru da bitirmiş, Eymen de bitirmiş. Demek ki ikisi beraber sıkmışlar. Eymen, bence sen bitirdin. En son vardı içinde biraz. Değil mi? Bakayım, ver bir ver. Ver bakayım, ver. Ver elime. Bak içinde ne kadar bırakmışlar ya. Minnacık bırakmışlar. Bari onu da bitirin o zaman hadi. Onu da bitirin, çöpe atın sonra.
Dur, yere dökek.
Yere niye döküyorsun oğlum? Kardeşin eline dök o zaman. Duru döksün mü ellerine? Hadi Duru'nun ellerine dök o zaman hadi. Yeter yeter yeter. Doldurdun kızın ellerini ya. Baksana damlıyor. Damlıyor yerlere. Güzel kokuyor mu?
Elim yandı.
<gasps> Elinde yara mı vardı yoksa?
Benim de elim.
Yara varsa yanar ellerin. Aa, Duru bayıldı ya.
Burada.
Duru'nun eli yandı, dayanamadı, bayıldı. Eymen'in de parmağında yara varmış. Mini minnak bir yara varmış. Duru kalk kalk kızım, kalk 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 kalk. Bayıldı kardeşin, kaldır onu hadi. Aha, Eymen de bayıldı. E bari ben de bayılayım, tam olsun. Bayılayım mı ben de? Hadi ben de bayılıyorum. Aa.